Hoş gelmişsin. Buyur böyle otur. Rahatiye bak keki. Hele otur otur. Bir rahatiye bak, derdi anlatırsan ya rahat ol. Sıkıntı yok, sıkıntı yok benim babam. Hele bir otur otur. Niye böyle heyecanlısın? Sakin ol ya. Sen de bir ağabeyin yanına geldin. Derdi anlat. Derdiye bir derman olak. Değil mi yani? Böyle geç otur. Ne içersen size ne verim ağabey? Ben bir mırra içeyim. Yani bu aslında İtalyanlar da bir iştir abi, bilirsen mi? Bizim 40 yıllık mırramızı yaptılar. Espresso diye bir şey. Yani bu espresso dediği bildiği mırra. Öyle. Daha önceki yaptıkları şeyler de belli. Çocukluğumuzda yediğimiz kıymalı makarna oldu siye spagetti alla bolognese. Ya da ne bileyim yediğimiz meyhana pilavı oldu siye risotto. Ya işte İtalyanlar. Hele bir geç otur. Rahatiye bak. Sensiye bir gel. Derdi aynadırsan inşallah derdiye derman da oluruz. Ya sen rahat ol rahat. Hele bir geç. Tamam. Ben hele gel gel kulağına bir şey söyle. Hele yaklaş yaklaş. Yani ben size söyleyeyim. Söyleyeyim ha. Aynadayım beni. Rahat ol. Sıkıntı yok.
Bunu da böyle koyayım ki çok kendi kendine böyle densizlik yapayım. Bak böyle. Bu mu? Buna bir senden iyi olmasın bir kardeşim gönderdi. İşte böyle cam masanın üzerinde bazen ses çıkar diye böyle koyayım ki. Aynaştık mı? İyi otur. Hadi. Ben bir bardak da su içeyim. Babaya rahmet. Şimdi aynat seni dinleyeyim ağay. Evet. Ben böyle bir notlarımı da alayım ki unutmayayım. Bilirsen söz uçar, yazı kağıtta kalır. Aklıma böyle önemli yerlerini yazdım ki senin söylediklerin üzerinden böyle tekrar geçmek için. Sen aynat bir sen bir derdi. Evet söyle. Evet. Evet. 2 milyon dolar. Ne zamandan beri? Evet. Peki bunun karşılığında ne var? Senetler kendi adına mı? Evet. Evet. Şimdi böyle bir kaba taslak zaten ben olayı bir aynadım. Şimdi bizim için 3 ana temel kural vardır. Birincisi bu hak para mı? Yani hak paradan kastım nedir bilirsen mi? Yani bunu sen faizden mi verdi? Tefeye mi verdi? Bunun faizi var mı bunun içinde?
İkincisi kumar mumar işi var mı bunda? Bu adam kumar mı oynadı? Bir bahis mahis işleri döndü mü bunda? Yani böyle şeylere ben hayatta girmem, onu söyleyeyim. Yani ben gidip de bir tefecinin parasının peşinde koşmam. Ben gidip de bir tane kumarbazın parasının peşinde de koşmam. Bu işlere elimi vurmam. Üçüncüsü uyuşturucu muyuşturucu işinden alakalı bir şeyler varsa gene olmaz. Bize ters böyle işler. Yani biz bu işlerde hiçbir zaman olmadık. Bizim atalarımız, dedelerimiz, soyumuz, sopumuz bellidir yani ha. Bilirsen mi? Yani elə sonra seni bak kafayı argıdıram. Bak şimdiden söyleyeyim peşin peşin. Sonradan bu işlerin altından böyle bir şeyler çıkar. Seni kafayı argıdıram ha. Yani söyleyeyim size bunu. Sonra yok elə oldu abi, yok belə oldu. Aynamam dinlemem. Aynaştık mı bunda? Bak. Faiz parasımış, tefeci parasımış, yok ana paramış, yok dana paramış. Elə bir şey çıkarsa bir işin içinden külahları değişirik. Onun dışında kumar işi. Yok kumarda kaybetmiş, yok zar atmış, yok takıma bahis yapmış, o takıma atmış. Bu işlerde de yok. Üçüncüsü de dediğim gibi uyuşturucu işi kesinlikle herhangi bir şekilde bu paranın uyuşturucudan bir bağlantısı varsa biz yok. Böyle işlere girmedik biz. Biz elə çarçakal değiliz. Bizi de bu işe çokan bir çarçakal olursa gereken de yaparım. Bundan emin ol. Yani biz çekişimizi baştan yapak, kafamız argımasın ha. Yoksa başka bir şey yok. Ben bir kahvemden bir yudum daha. Sen niye içmiyorsun ya? Yani korkma, biz senin yanına geldiğimizde yiyip içmeniz baba. Bir çayımızı kahvemizi iç. Hey, ne diyeyim? Hele ben bir fındık da yiyeyim. İyi oluyor fındık kahve. Kusuruma bakma. Şimdi 2 milyon dolar dedi.
Bu nasıl oldu yani? Ticaret yaptıyız. Bir arsa alım satım işi vardı. Evet. Sen parayı verdi. Sözleşme yaptıyız. Tapuyu ama üzeri almamıştı. Aynadım. Sonra tapuda sıkıntı çıktı. He. Tapuda sıkıntı çıktıktan sonra hem parayı vermiş oldu. Elinde bir sözleşme kaldı. Ve adam da seni tehdit etti. Vay vay vay, Cumhuriyet Bayramı. Bu nasıl bir adammış ulan? He? Hem parayı alıyor. 2 milyon doları alıyor. Hem arsi vermiyor, hem bir de seni tehdit ediyor. Vay limine, vay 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 vay. Tam bizlik ya. Tam tam. Tam bizlik. Bu adamın yeri yurdu belli mi? He? Yani her şeyi belli. Ay size şöyle söyleyeyim. Eğer bu oynattığı kiminse, yani bu 2 milyon doları aldı arsa satışı için. Karşılığında size bir sözleşme verdi. Tapu günü geldiğinde de tapuda sıkıntı çıktı. Hem parayı aldı, hem tapuyu vermedi, hem de seni tehdit etti. Ya ben bundan bir danışmam lazım ya. Böyle bir şey var mı ya? Mahkeme? Mahkemede uzadıkça uzadı. Durmadan o kanıt bu deli. Birkaç senedir böyle devam ediyor. Anladım. Bize de böyle bir babadan yadigar bir tesbih var. Seviyorum bir tesbih mesbih işlerini ya. Hoş oluyor. Sen tesbih sevmişsin. Olabilir abi. Bir şey yapıyorum ben böyle. Sabrımı alayım bazen. Evet. Böyle koyayım ya bir dakika. Şimdi ben buraya notlarımı alayım ki unutmayayım diye. Nerede kalmıştık? Evet. Bunun yeri yurdu belli değil mi? Bu nerede? İzmir'de yaşıyor. Nerede? İzmir'in neresinde? He, Karşıyaka'da. Var Karşıyaka'da sevdiğimiz dostlarımız var. Hele ben ilk önce bir bu kıbrağı bir araştırın.
Bu neyin nesidir, neyin fesidir? Yani bu kadar bu üzerine nasıl çöküyor böyle? Ben bunu böyle bir sağdan soldan araştırırım. Eğer zaten bunun yeri yurdu varsa iki tane seçeneği kalır onun. Bak size söyleyeyim. İki seçenek. Birincisi ya parayı verir. İkincisi ya da yurt dışına kaçar. Üçüncü bir seçeneği yok. Onu size söyleyeyim. Zaten benim adım ona ulaştığı andan itibaren bak görürsen ya bir gün ya 2 gün içinde parayı hazırlar. Yani bu iş 3 gün sürmez ha, söyleyeyim size. Ya da dası tarağı toplar, kaçar gider. Bir daha da kimse izini mizini bulamaz. Evet. Ama dediği kimin böyle köklüsü orada, yeri, işi, gücü varsa ele de bırakıp gidemez. Ya yani biz bunu, bu namımızı, bu şerefimizi boşuna yapmadık. Sen de bir boşuna gelmedi yani. İşi mahkeme salonlarında çözseydi, çözmüştü. Avukattan, hakimden çözseydi, zaten çözmüştü. Bizim de öyle vurdulu kırdılı işlerimiz yoktur bilirsen. Bizim adımız var, namımız var. Yani bizim atamız belli, dedemiz belli, kim olduğumuz belli ha. Yani değiller ya, ağacı çek, köküne bak. Ya bizim de çek böyle soyumuz, sopumuz, her şeyimiz bellidir. Öyle, öyle. Yani ben masaya yumruğumu vurduktan sonra sözümün üstüne söz olmaz ha. Yok, ben de zaten vurmam. Karşımdakinin kalemini kolay kolay da kırmam. Niye ben senden başta çekiştim? Niye söyledim? He? Çünkü o 3 tane ana kuralım var. Onun dışına çıkarsa külahları değişir. Aynen değil mi? Bak üstüne basa basa söyleyeyim ha. Adamı ararım. Adamla konuşurum. Yok bir kalkar der ki yok 1 milyon doları ana para, yok 500 bin doları bu faiz dediği andan itibaren seni tanır ama. Bu söylediklerin dışına çıkmışsa seni bilirim.
Bir de üzerine bir borçlanırsan. He. Yani ben bunu baştan söyleyeyim, çekişimizi baştan yapak. Sen değerli bir dostumuzun şeyinden geldi, selamından geldi. Selamı da başım üstüne. Yani Köse ağabeyin bizim yerimizde yani başkadır yani. Onun bir ricası bizim için emirdir. Yani söyleyeyim. Zamanında sen tabi bilmezsen nam salmıştır. Köse ağabey dedi mi herkes salta dururdu. Değerli bir abimizdir. Biz de onun lafını yere indirmedik. He. Şimdi bunun için ben bir dediğim gibi bir önden bir hele bir bu kıbrağı bir araştırım. Zaten dediği kiminse olay hemen benim adım da şeyim de gider ona, mesajım da gider. O aylar zaten. O neyin ne olduğunu bilir. Ben size söyleyeyim. O neyin ne olduğunu çok iyi bilir. Ne oldu hayırdır? Bir yere mi gideceksin? Saadiye ikide bir bakırsan babu. E dur. Buraya gelmişsen derdi çözüyor. Neyse. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Dediğim kimi ben bunu araştırırım. Her şeyini öğrenirim. Zaten bugün günlerden ne? Cuma mı? Cuma. Pazartesi günü ya parayı verir, ya parayı verir ya da memleketi terk eder gider. O da sprey şey yapıyor. Böyle kokusunu, nemini alıyor odanın. Böyle otomatik kendi kendine fıslı. Ne yapak? Evet. Bunun karşılığında da bunun 500 bin doları bizimdir. Bizim çocukların hakkıdır. Normalde ben yarısını derem de sen değerli bir abimiz seni göndermiş. Onun için 500 bin dolar da bizim çocukların hakkıdır. Normaldir abi. Sen zaten bu parayı normal yollardan alabilseydin faizinden alırdı. Bak yani yasal faiz ha dedim, faiz o faiz. Yok, ben öyle işlere girmem. 2 milyon dolar dedi, 2 milyon 100 bin dolar gene olmaz. İstemem. Bizim için faiz haramdır. Biz de haram işe girmeyiz. Biz hak işteyiz. Hak neyse odur. Ha sen bir aynat değil. Bu hak para. Bunu kimse yiyemez. Ne olur mu öyle şey?
Sıhhat ya. Yani bu 40 yıllık mırrıyı bu espresso yapmışlar, helal olsun. Şimdi bu konularda aynaştık mı senden? He? Bak, 2 milyon dolar, 500 bin doları bizim çocukların. Zaten bugün denen ne dedik? Cuma. Pazartesi günü hafta sonu ben inciğini mıncığını her şeyini çıkarttırırım bunun. Pazartesi günü bilemediği salı günü ya dersen ki bu kaçmış, memleketi terk etmiş. Yurt dışına kaçar yani. Memleket dedim İzmir'e değil. Yani Türkiye'nin neresine giderse gitsin kaçamaz. Ya yurt dışına kaçar, artık nereye kaçarsa kaçar. Ya da seni arar, der ki gel. Ya size arsayı verir ya da parayı verir. Her ikisinde de bak diyeyim. Arsayı da alırsay 500 bin dolar. Parayı da alırsay 500 bin dolar. Aynaştık mı? Yani bunun artısı eksisi yok ha. Yok öyle oldu. Yok yanına bak söyleyeyim ha. İyi. Şimdi bunu da buraya not edelim. Evet, kaynat başka ne yapsan? Sen ne iş yapıyorsun? Ve ne? Sen, ben deyim seni bir yerden tanıyan. Şimdi çıkarttım. La sen geçen ay da yanımıza gelmişti. Vay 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 vay. Sen şeyin Şahmuz'un yeğeniydi değil mi? He, nasıl işleri nasıl? He? İyi mi? Çok şükür, çok şükür. Nasıl bu şey etkilemiyor mu sizi? Pandemi midir, nandedi midir, nedir? He? Herkese etkiliyor. İnşallah, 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 inşallah. Selam söyle ha. Ya sen baştan onu da söyleseydi bir. Neyse, neyse. Ya işi çözeceğiz canım. Sen merak etme sen o konuda hiç merak etme. Şey dediğim ki.
İki tane seçeneği var onun. Birinci seçenek ya parayı ya arsayı, ikinci seçenek de memleketi terk eder. Başka hiç, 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 hiç. Ya biz de ne yapalım işte burada hem hemşerilerimizin işini çözüyoruz. Yani senin gibi senden iyi olmasın dostlarımız geliyor bize. Varsa bir dertleri, sıkıntıları hallediyoruz. Dediğim ki bizim de belli bir kurallarımız var. Belli bir çizgimiz var yani. Biz de onun dışına çıkamayız. He. Öyle olduktan sonra da dostlarımızın işini niye çözmüyor? Sen de bizim bir dostumuzsan artık. Seni sözüye itimat etmeyecek de kiminkine edecek? Yani dediği gibi. Allah iyi etsin o. İnşallah hallolur. Müsaade seni babam. Babaya rahmet, babaya, ecdadıya rahmet. Sen iyi bak. Zaten pazartesi salı günü sen beni ararsın. Merak etme. Ben gereken notlarımı almışım. Gereken kişilere de gereken zamanda sen merak etme. Görürsen ararsan ben. Ya abi dersen bu nasıl iş ya? Senelerle uğraştığı işi 3 günde size çözeceğim. Ya tamamıyla unutacaksan yani adam kaçar gider. Çünkü bizim adımızın gittiği yerde iki seçenek vardır ha. Söyleyeyim size. Ya parayı unutursan memleketi terk eder, izini mizini kaybettirir. Ya da zaten malı mülkü varsa hiçbir yere gidemez. Tıpış tıpış o parayı getirir. Öyle biz öyle yık. Boşuna bu ismi bu şanı yapmadık yani. Seni de babaya rahmet. Ecdadıya rahmet. İki gözüm üstüne. İki gözüm üstüne benim babam. Hadi. Hadi eyvallah.